Doktorlarında sıradaki konuğumuz üroloji uzmanı Profesör Doktor Serdar Aykan. Bizlere çok önemli bir konuda e, bilgiler verecek. Bazen gözümüzü kapatmak istiyoruz, bunları duymak istemiyoruz ama hayatın gerçeği. E, birçok organın olduğu gibi çok kıymetlimiz böbreklerimizin de kanseri olabiliyor ama çok şükür ki bu konuda ehil hocalarımız ve tedavileri var. Hocam hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, hocam böbrek tümörü nedir?
Ee, böbreğin içindeki herhangi bir hücreden kaynaklanan e, onun kontrolsüz büyümesidir. Asıl e, tanısı bu şekildedir. Böbreğin içerisinde bu böbreğin kendi hücresinden de kaynaklanabilir. İdrarların kanalından geçen idrar kanalı hücresinden veya tamamen farklı sarkomlar da olabilir. Ama böbrek tümörleri yüzde doksan oranında böbreğin kendi hücresi dediğimiz renal sel karsinom, R C C adında adlandırdığımız tümörden oluşmaktadır. E, aslında e, oldukça öldürücü ve e, hızlı ilerleyebilen bir tümördür ama biz bunu erken yakaladığımız zaman hasta hiçbir problem e, yaratmadan e, ortadan kaldırabiliyoruz. Sıklık bakımından e, ilk on tümör içerisinde yer alır. Ürolojik kanserler içerisinde de üçüncü sırada yer alır. E, yaş bakımından da orta yaşlı ve ileri yaşlı erkeklerde daha sık görülür. E, kadınlara oranla erkeklerde daha sıktır. Yaklaşık olarak elli erkekten birinde görülme ihtimali vardır. E, sıklık bakımından da şöyle söyleyeyim, son yapılan çalışmalarda böbrek tümörü sıklığı arttı. E, bunun sebebi e, gerek obezite olabilir, gerekse e, kimyasallarla daha çok haşır neşir olmamız da olabilir ama ultrason tetkikinin basit ve e, bir pahalı olmayan bir tetkikin günümüz içerisine girmesi ve tanıyı daha erken koymamız nedeniyle biraz daha sıklığı arttığını ya daha çok gördüğümüzü e, belirtebiliriz.
Yani belki de bu e, relatif bir artış, yani göreli bir artış diyoruz.
Aynen.
E, hocam hepimiz e, bu kanser kötü e, hastalık konusunda e, bir yerde diken üstündeyiz. Psikolojimiz de bozulmuş durumda. E, bunun e, genetik bir yönü var mı? E, kimler biraz daha bu konuda dikkat etmeli, düzenli takibini olmalı?
Şimdi böbrek tümörlerinin asıl e, kesin bir sebebi yok. E, ama suçlanan bazı e, ya da yatkınlığı arttıran faktörler var. Bunlardan en önemlisi obezitedir. Ve dünyada da vücut kitle indeksi gittikçe arttığı için obezite bir hastalık olarak karşımıza çıktığı için böbrek tümörleri bu kısımda artabiliyor. İkinci faktörlerden biri hipertansiyondur. Hipertansiyon da böbrek tümörü sıklığını arttırabilir. İşte söylediğimiz gibi beslenme, kimyasallara maruziyet, sigara en önemli faktörlerdendir. Tabii ki hiçbir kanser, yani tüm kanserlerde de her zaman e, görülen genetik yatkınlık bizim böbrek tümörlerinde de vardır. Hatta bazı genetik yatkınlıklar e, her iki böbrekte de çok sayıda tümör oluşturmakta ve böbreği koruyucu tedavilere ihtiyaç duymaktadır. E, ailesel bir genetik geçişli tümör, e, böbrek tümörleri de vardır.
Hocam peki E, bu böbrek tümörleriyle ilgili olarak e, soru işaretleri şu, hemen e, izlediğimiz zamanda bile böyle bir diyoruz ya, böyle ense tüylerimiz diken diken oluyor, bir bende var mı acaba, hani bir şey var mı diye. Hangi bulgular bizi e, bu böbrek e, tümörünü soru işareti haline getirip de hekime başvurmayı e, neden olmalı?
Şimdi buradaki e, söyleyeceğimiz en önemli şeylerden biri aslında çok sinsi seyreder. E, bizim ilk e, üroloji ile ilgili kitaplarımızda bir triat vardır, bir üçleme vardır. İşte sağ böbrekte, şey sağ ya da sol tarafta ele gelen bir kitle ya da muayenede, idrarda kanama ve böğür ağrısı şüphelendirir. Bu üç semptom bizim için değerlidir. Ama tabii ki biz bu üç semptomla gelen bir hasta bizim için oldukça geç bir hastadır. O yüzden hani bir kişinin şikayeti olmadan değerlendirip yakalamak bizim için en değerlisidir. E, artık çünkü şikayet oluştuğu zaman bir miktar geç yakalamış olma ihtimalimiz bu hastalarda yüksek. E, günümüzde ultrason oldukça dediğim gibi basit, e, simple, en azından ön tanı amacıyla uygulanmaya başladığından beri biz böbrek tümörlerinin hepsini küçükken yakalayabiliyoruz. Bizim amacımız o. Böbrek tümörleri yedi santimetreden küçük olduğu zaman evre bir olarak kabul edilebilir. Hatta dört santimetreden küçük böbrek tümörlerinde bir metastaz riski yüzde üç kadar oldukça düşük bir riski taşır. O yüzden ilk yapılması gereken ultrason. Biz bunu şöyle de yönlendiriyoruz. Yani kırk kırk beş yaşından sonra e, sıklığı artabileceği için e, yıllık bir check-up'ta bir ultrason bizim için yeterlidir. Ha, ultrason tam tanıyı koyamayabilir, e, bir kitleden şüphelenebilir. Ondan sonra biz zaten onu e, yakaladığımız zaman küçük bir kitleyi, işte M R olsun, kontrastlı tomografi olsun, görüntüleme yöntemleriyle e, daha net bir tanıya gitmeye çalışıyoruz. E, Bizi burada yönlendiren radyoloji oluyor. Yani radyolojinin şüphesine göre biz hareket ediyoruz. Onların vermiş olduğu tanıya göre e, tedavi planı yapıyoruz. Çok sık tercih etmesek de bazen kesin tanı için yüksek şüpheli hastalarda biyopsiyi de tercih ediyoruz ama dediğim gibi yani çok sık kullandığımız bir işlem değil. Direkt radyoloji tanısıyla devam ediyoruz yolumuza.
Hocam peki e, gerçekten bir kanser şüphemiz var. Tomografiyle, M R'la bir şeyle e, destekledik. E, artık iş operasyona geldi. E, burada hani böyle kesip komple alıp bütün böbreği çıkarıp atıyor muyuz? Nasıl bir tedavisi var?
Şimdi burada tedaviyi planlarken e, tümörün büyüklüğü bizim için çok önemli. E, tümör büyüklüğü işte yedi santimetreden küçük olması e, ilk evre dediğimiz evrede yakalayabilmemiz bizim için tedavide oldukça avantajlı.
Bir de tümörün lokalizasyonu, yani böbreğin neresinde? Böbreğin çünkü bir vasküler yapısı var. Onun çevresinde gelişen bir ağaç gibi düşünebiliriz. Böbreğin bu vasküler e, damarsal yapısına yakın mı? Uç kısımda mı? Daha egzofitik dediğimiz dışarıya dönük mü? Bunlar bizim tedavimizi etkiliyor. Lokalizasyona bağlı olmak üzere mutlaka biz böbreğin bir kısmı da olsa kurtarmaya çalışıp sadece böbrek tümörlü kısımdaki o yeri alıp geri kalan böbreği de korumayı planlıyoruz. Buna parsiyel nefrektomi ya da böbreğin tümörlü kısmının alınması deniyor. Artık radikal nefrektomiden olabildiğince kaçınmak istiyoruz. Bu şekilde bir tedavi planımız oluyor.
Hocam peki e, bu tedavilerde e, gerek e, laparoskopik yöntemler, gerek robotik yöntemler, e, bunlar elimizi kuvvetlendirdi mi yoksa e, o kadarına gerek yok mu? Yoksa gerçekten bu bizde hani bu hassasiyet, bir precision bir şey mi sağlıyor?
Şimdi açık cerrahi artık şöyle söyleyeyim, özellikle durumlar haricinde çok uygulamak istemiyoruz. Çünkü oldukça e, sıkıntılı bir açık cerrahi geçiriyoruz. Çünkü bu hastanın e, açık cerrahideki kesiler hastanın çok uzun süre yatmasına, şiddetli ağrı çekmesine, kanama olayının daha fazla olmasına e, ve cerrahi sınırlar açısından da laparoskopiden daha dezavantajlı durumda oluyorlar. Laparoskopik cerrahilerde biz hastayı hemen iki üç günde taburcu edebiliyoruz. Çok fazla ağrı çekmiyorlar. Eski hayatlarına, normal hayatlarına çok hızlı dönüş sağlıyor. O yüzden tercih biraz daha kapalı cerrahiler yönünde. Tabii ki burada da e, sadece laparoskopinin görüntüleme yöntemi de değil, robotik cerrahi devreye giriyor. E, bu da şimdi on on iki kat büyütüyor. Bütün görüntümüzü ortaya koyuyor. Tümörün cerrahi sınırlarını görebiliyoruz. Vasküler yapıları tam net görebiliyoruz. Ama e, aynı zamanda bir de üç boyutlu görüntüleme ekliyor bize robotik cerrahi. Bu sefer yani her şey önümüzde iki boyutlu değil, üç boyutlu olarak sağına, soluna, arkasını görebileceğimiz pozisyon yaratıyor ve büyük bir de, e, avantaj sağlıyor bize. Tabii ki sadece bunda da değil. Biz e, böbrek çok kanlanan bir organ. Kanın e, kalp pompaladığı zaman yüzde yirmisini böbrek alıyor. Biz buradaki parsiyel nefrektomi dediğimiz böbreğin tümörlü kısmını alacağımız zaman bu böbreğin vasküler yapısını klempliyoruz. Yani oraya biz kan geçişini engellememiz lazım ki temiz bir cerrahi ortam ve sınırlarımızı güzel yapabilelim. Bu aşamada da bize hız gerekiyor. Çünkü biz bu işlemi yirmi dakikada bitirmemiz lazım. Hem kesip hem tabandaki damarsal yapıları, toplayıcı sistem yapılarını ve böbreği tamamen toplayabilmemiz lazım yirmi dakika içerisinde. İşte robotik cerrahi burada çok ön plana çıkıyor. Robotik cerrahi olduğu zaman bizim hem kesme hızımız, e, dikme hızımız oldukça e, hızlı olduğu için e, biz bu cerrahi başarılı bir şekilde yapıyoruz. Çünkü yirmi dakikayı geçen her dakikada böbreği korusak bile kalan böbrek dokusunun e, sağlığını çok iyi koruyamayabiliyoruz. E, bu yüzden de robotik cerrahi burada çok avantajlı. Aynı zamanda bir de böbrek tümörleri bazen renal ven ve vena cava'ya kadar tümör trombüsü dediğimiz bazı ilerlemeler kaydedebiliyor.
E, bu durumda da robotik cerrahi ile biz klempleyip e, o tümör trombüsünü de alma yeteneğine sahip oluyoruz kapalı cerrahi yöntem olarak. Bu da onu ön plana çıkartan e, faydaları olarak ortaya çıkıyor.
Hocam e, gerçekten böyle uykularımızı kaçıracak, e, canımızı sıkacak ve e, çok korkacağımız, defalarca kulağımızı çekip tahtaya vuracağımız rahatsızlıktan bahsediyorsunuz ama e, erken yakaladığımızda yeni cerrahi yöntemlerle, robotik cerrahiyle e, bunda güzel sonuç alınıyor olması mutluluk verici.
Evet.
İyi ki e, sizler gibi bu işin ehli e, yetişmiş e, hocalarımız var ki e, bir şifaya da vesile olunuyor.
Teşekkür ederiz.
E, Profesör Doktor Serdar Aykan hocamla, üroloji uzmanı e, beraberdik. Böbrek tümörlerinden bahsettik. E, Allah korusun diyoruz ama gerektiği zamanda da ya da şüphelendiğinde ya da hocamın bahsettiği gibi kırk beş yaşından sonra özellikle e, aramalarımızı, check-up'larımızı, takiplerimizi aksatmamamız gerekiyor. E, Türkiye'nin doktorları devam ediyor.